Merhaba sevgili seyirciler. Ben Özüm Borova bir Engelsiz programında yine beraberiz. Bu haftaki konuğum Türkiye Sakatlar Derneği İzmir Şubesi Başkanı Sayın Erdem Çerçioğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkürler. Bizi vakit ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, biz teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz, çağırdığınız için.
Nerede ve ne zaman doğdunuz? Eğitiminizi nerede tamamladınız diyerek başlamak istiyorum konuğa.
1978 yılında Kastamonu'da doğdum.
Hı hı.
İlk ortaokul ve lise eğitimini Kastamonu'da tamamladım. Üniversiteyi açık öğretim okudum. Yani eğitimimi bu şekilde tamamladım. İktisat Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstriyel İlişkiler mezunuyum.
Hı hı.
Devlet Su İşleri'nde çalışıyorum. 2005 yılından beri de İzmir'deyim.
Engeliniz nedir? Neden oldu? Bundan bahsedebilir misiniz?
Engelim, normalde engelli değildim. Ben 1998 yılında askerde çatışmada yaralandım. Güneydoğu gazisiyim. 98 senesinden sonra engelli oldum.
Hı hı.
Yani tabii bayağı sıkıntılar atlattık ilk başta, alışık olmadığımız bir durumdu. Ama daha sonra engelin aslında şöyle olduğunu düşünmeye başladım. Size çok farklı şeyler katabiliyor. Siz yeter ki engelinizle yaşamayı bildiğiniz zaman.
Evet. İlk ameliyatınız Elazığ'da oldu.
İlk ameliyatım Elazığ Fırat Üniversitesi'nde oldu. Bir 15 gün orada yaptım. Daha sonra Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ne geldim Ankara'ya. Orada tedavi süreçleri falan oldu. 4 kez daha ameliyat oldum.
Hı hı.
İşte bir yıllık fizik tedavi süreci falan.
Rehabilitasyon görmüşsünüz.
Rehabilitasyonu gördük. 2000 yılına kadar. 2000 yılında emekliye ayrıldım.
Hı hı.
Gazi emeklisi oldum. Daha sonra İçişleri Bakanlığı'nın açıktan atama kadrosuyla şeye girdim, Seydişehir'de, Konya Seydişehir'de Eti Alüminyum Fabrikası'na çalışmaya başladım. 2000 ile 2005 yılları arasında orada çalıştım. Orası özelleştirildikten sonra 2 aylık bir bekleme dönemi oldu. Ondan sonra da şu an Devlet Su İşleri 2. Bölge Müdürlüğü'nde çalışıyorum.
Hala devam ediyorsun.
Devam ediyoruz.
Biraz da.
İçişleri Bakanlığı'ndan dolayı atama oldu.
Ha?
Şehit ailelerinden bir kişiye ve gazilere kendileri çalışabiliyorlarsa kendilerine iş hakları var, çalışamıyorlarsa kendisinden sonraki kardeşine devredebiliyorlar. Böyle bir iş hakları var Güneydoğu gazilerinin. Ben de o iş hakkımı kullanarak Konya Seydişehir'de işe başladım.
Hı hı.
2000 yılında, 2005 yılına kadar orada çalışmaya devam ettim. 2005 yılından sonra özelleştirme oldu, fabrika satıldı.
İzmir'e geldin.
2 aylık bir boşluk dönemim vardı. Ayrıca ben İzmir'den evliyim diye eşimle birlikte İzmir'e geldim.
Hı hı.
Hani sormuşlar adama nerelisin diye, daha evlenmedim demiş. İzmir'e geldik eşimle birlikte. Devlet Su İşleri'nde 2 ay sonra işe başladım. Halen devam ediyorum çalışmaya.
Hala devam ediyorsunuz. Eşinize gelelim o zaman. Eşiniz evlilik öncesi ya da sonrasında engelinizle ilgili herhangi bir sorun yaşadınız mı eşinizle?
Eşimle, engelimle ilgili hiçbir sorun yaşamadım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Eşimle ben Konya'da çalışırken eşim orada okuyordu. Bilgisayar bölümünde. Ben o zaman o okurken tanıştım onunla.
Hı hı.
İşte bir yıllık bir çıkma sürecimiz falan oldu. Ondan sonra işte nişanlılık, evlilik. Evlendikten sonra da çok fazla kalamadık zaten Konya'da. Eşim okulunu bitirdi, İzmir'e geldik.
İzmir'e ve bir oğlunuz var.
Bir oğlumuz oldu. 6 yaşında şu an anaokuluna gidiyor.
Maşallah. Peki onunla iletişiminizi söz edelim. Oğlunuzla yaşadığınız.
Oğluma şu şekilde haksızlık ettiğini düşünüyorum. Çok fazla vakit ayıramıyorum.
Nasıl?
Hem dernek işleri yüzünden hem çalıştığı süre yüzünden çok fazla vakit ayıramıyorum ama vakit ayırdığım sürelerde de işte çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Sinemaya gidiyoruz. İşte iş yerime götürüyorum ya da benimle gezmekten mutlu olduğu neresi varsa oraya götürüyorum.
Oraya gidiyorsunuz.
Yani bir şekilde o arada kalan özleme duygusunu bir şekilde gidermeye çalışıyoruz.
Gidermeye çalışıyorsunuz. Bu göreve nasıl geldiniz?
Bu göreve tamamen tesadüf. Bizim genel başkan yardımcımız vardı Ali Genç diye, o benim arkadaşım. Sendika başkanımızın, çalıştığım yerdeki devlet su işlerindeki sendika başkanımızın birbirimizi tanıştırmasıyla oldu. Genel başkanımıza beni önerdiler. Benden önce bir Nurhan Hanım var, Nurhan Babacan kurucu başkanımız. 6 aylık, 7 aylık bir dönem başkanlığını yaptılar. Daha sonra olağanüstü seçime gidildi. Olağanüstü seçimden geldi. 2009 yılından beri de devam etti.
Devam ediyorsunuz.
Evet.
Oradaki çalışmalardan bahsedebilir misiniz? Neler oluyor engelliler?
Şimdi Türkiye Sakatlar Derneği İzmir Şubesi'nde Kapısından içeri girip de cevap almadan çıktığınız hiçbir sorun olamaz. Yani gelirsiniz, problemi anlatırsınız ve hangi konuda olursa olsun çözüm bulup o şekilde gidersiniz ya da yönlendirilirsiniz. İşte bu yolu izlerseniz, atıyorum tekerlek sandalye almaya gelmiştir insanlar, biz yönlendiririz işte SGK'dan alabiliyorsunuz, doktor raporuyla şey yapabiliyorsunuz diye. Eğitim görüyorlar. İngilizce kursumuz var, 3 kur, onlar devam etti. Resim kursumuz oldu Konak Belediyesi ile ortak çalışma, onu sonlandırdık. İşaret dili kursumuz 2 kur devam ediyor. Biri bitti, evet, biri bitti, biri devam ediyor.
Devam ediyor.
Bilgisayar kursumuz var, o devam ediyor. Müzik kursumuz vardı, Dayanç Müzik'le belki duymuşsunuzdur. Sanat Engel Tanımaz, siz de oradaydınız, evet sahne aldınız.
Ben de çaldım. Evet, o gün.
Onlara yer tahsisi yaptık, bizim orada çalışmalarını sürdürdüler. Bu şekilde çalışmalarımız var.
Bu şekilde hala var.
Evet.
Yani. Dernek çalışmalarınızda maddi ya da manevi yaşadığınız sıkıntılar oluyor mu?
Şimdi dernek çalışmalarımızda maddi sıkıntılarımız tabii ki oluyor. Neden? Herhangi bir yerden bir gelir yok. Tamamen üye aidatları ve bağışlarla ayakta kalan bir derneğiz. Tamamen gönüllülük esasına göre çalışıyoruz. Yani nasıl oluyor? İşte bir şekilde bir yerden yardım geliyor. Üye aidatları toplanıyor. Üyeler yardımcı oluyor. Bir şekilde sürdürmeye çalışıyoruz. Kiralarımız var. İşte kira ödemeye çalışıyoruz. Genel giderlerimiz var. O şekilde manevi olarak bizi tek yıkan şey şu. Yerel yönetimlerin ya da genel yönetimin sivil toplum örgütlerine, engelli sivil toplum örgütlerine hiçbir şeyi danışmadan kendi kafalarına göre işler yapması. Atıyorum rampayı yapıyorlar, sadece yapılmış olması için yapıyorlar. Siz bir olayı bunun muhatabına sormazsanız olmuyor. Senelerdir olmadı, bundan sonra da olmayacak. Bizim manevi olarak tek üzen taraf bu.
Bu.
Evet.
Yani dediğiniz gibi bir engelli birisine sorsalar hani.
Şimdi sizin bu otele girişinizdeki çektiğiniz sıkıntıyı tabii ki ben bilemem. Ne şekilde yapılması gerektiğini size sorsam siz anlatabileceksiniz. Yani konunun muhatabına sormaları gerekiyor, sormuyorlar. Ben rica ediyorum yani yerel yönetimlerden, yönetici arkadaşlardan mesela şey var, kapak kampanyası.
Kapak.
Biz kapak kampanyasını Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ile birlikte başlattık ama daha çok işte farkındalık yaratma bir projesiydi bu. Daha sonra bu tamamen yardım projesine döndü. İşte görüyorum şimdi ağaca asmışlar bir tane pet şişe, içine kapak, alt tarafına da yazmışlar engeller içinde bir kapak senat, Allah razı olsun. Hayır, böyle bir şey yok. Engellileri bir kapakla endekslemeye çalışıyorlar. Yani artık 5 yaşında 6 yaşında anaokuluna giden bir çocuk Kapak topladığı zaman onun engelliye tekerlekli sandalye olarak döneceğini biliyor.
Biliyor.
Halbuki engellilerin acımaya ihtiyacı yok. Mesela kapak kampanyasını Diş Hekimliği Fakültesi bitirdi. Konak Belediyesi sahip çıkıyor.
Sahip çıktı.
Bizim bunu anlamamız mümkün değil. Öyle bir şey olamaz. Siz sosyal bir belediyecilik sergiliyorsunuz ve tutuyorsunuz vatandaşınızı, engelli vatandaşınızla kapak kampanyasıyla milleti dilendiriyorsunuz. Kapak kampanyasıyla tekerlekli sandalye veriyorsunuz. Siz bırakın sandalye dağıtmayı da önce Konak Belediyesi'ne bir tane lifli araba alın. O zaman görelim biz sizin samimiyetinizi.
Doğru.
Yani düzelir mi? Mutlaka ki düzelecek. Bir şeyler olacak.
Umudunuzu, evet, umudumuzu yitirmemek lazım.
Mücadele etmemiz gerekiyor tabii. Siz nasıl olsa bir şey olmuyor diye kendinizi geri çekerseniz, diğer bir şeylerle uğraşan, bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlarımız ya nasıl olsa düzelmiyor deyip kendini geri çekerse, bu zaten bir kangren olmuş gidiyor. Yani kurtarmamız gerekiyor artık bir yerden.
Yani hepimizin bir eli de verip
Yani tabii kesinlikle ortak bir görüş bildiren bir şeyin altında toplanmak gerekiyor.
hı hı, toplanmak gerekiyor. Peki biraz sizi tanıyayım. 1978 doğumluyum demiştiniz ilk başta.
Evet.
Evin tek çocuğu olmam nedeniyle kuralcı olmayan bir erdem vardı demişsiniz. Bunu biraz açabilir misiniz?
Evet. Ben 6. çocuğum. Benden önce 5 tane daha çocuk olmuş. Ya ölü doğmuş ya da 1 yaşına kadar yaşamış ölmüş. Ben 6. çocuğum ve ailemin tek çocuğuyum. Benim yani hiçbir zaman abla, abi ya da kardeş sevgisi tatmadım ben.
Hı hı.
Tek başıma büyüdüm. Ailemin elinden geldiği kadarıyla yani ne istiyorsam yapıldı. Şımarık bir çocukluk geçirdim.
Estağfurullah.
Ama ne gibi artıları oldu? En azından görmem gereken her şeyi çok genç yaşta gördüğüm için çok fazla bir şeyde hevesim kalmadı. Yani artık neyin ne olduğunu çok iyi çözebiliyorsunuz. Hayatta bir şeyleri başardığınız zaman bir şeyin peşinden koştuğunuz ileride mutlaka şeyini göreceğiniz, yani faydasını göreceğiniz bir yere ulaşıyorsunuz. Güzel bir çocukluk geçirdim. İşte 20 yaşında babamı kaybettim. Hatta bugün ölümünün 15. yıl dönümü. Evet, bugüne denk geliyor.
Mekanı cennet olsun.
Güzel bir babam vardı, iyiydi. 20 yaşında öldü. Ben bir ay sonra askere gittim. Beni en çok üzen yaralandığımda zaten annem aklıma geldi.
Hı hı.
Şimdi eşini kaybediyor. Bir ay sonra oğlu askere gidiyor ve 7 aylık 8 aylık askerken kolundan yaralanıyor.
Askere gidiyor.
Benim annem Okumuş kültürlü, yani nasıl diyeyim, diploma sahibi bir insan değil. Çok fazla Kastamonu'dan dışarı çıkmış bir insan da değil. Ben Elazığ'da yaralandığım zaman tek başına çıkıp geldi beni Elazığ'da Fırat Üniversitesi'nde buldu. Ben neden geldin dedim buraya, sen nasıl buldun buraları dedim, yani nasıl gelebildin? Şey diye düşünmüş, işte babam yaşasaydı beni burada yalnız bırakmazdı, gelirdi yanıma diye düşündüm, o yüzden geldim dedi.
Bir
Böyle bir hayat sürdük.
hayat sorunu.
Devam ediyoruz. Yani üstümüze yüce yaratıcının bize verdiği rol kadarını oynayacağız ve sahneyi terk edeceğiz bu.
Tekrar çalışmalarınıza geri dönersek, Türkiye'de engeller için daha neler yapılmalı? Şu da olsa daha iyi dediğiniz şeyler var mı?
Ya Türkiye'de engelliler için hiçbir şey yapılmadı ki, yani şurada yapılsa diyelim. Yani neresinden ele atalım? Yani şu da gerçekten çok güzel olmuş, dört dörtlük bir şey diyebileceğimiz bir olay yok. Ne yerel yönetimler doğru düzgün çalışıyor, ne genel yönetim doğru düzgün çalışıyor. Siz 7 yıllık süre veriyorsunuz kamu binalarını, işte açık alanları engellere uygun hale getireceğim diye. 7 yıllık sürenin sonunda hiçbir şey yapılmadığı gibi bir de 3 yıl daha öteliyorsunuz ve 3 yıl sonunda daha ne olacağı da belli değil.
Belli değil.
Siz 7 yıl zaten engellileri eve hapsetmişsiniz. Yetmiyormuş gibi bu yetmedi sana verdiğim bu ceza, 3 sene daha seni hapsediyorum diyorsunuz. Ve bunu herkesin gözüne baka baka söyleyebiliyorsunuz. Çok utanç verici, keşke olmasaydı ama yapılmayacağını, şöyle de bir tezat var. Bütün sivil toplum örgütleri bu sürenin uzayacağını ama öyle ama böyle tahmin ediyordu.
Hı hı.
Neden? Hepimiz o zaman demek ki üstümüze düşen görevi tam anlamıyla yapmıyoruz.
Hı.
Biz de dahil olmak üzere. 7 yıllık süreç içerisinde biz kanun üretenleri, kanun çıkartanları biz doğru düzgün çalışmaya sevk edebilmiş olsaydık 7 yıllık süreçte zaten biz bu sıkıntıların çoğunu atabilirdik. Ama dediğim gibi sivil toplum örgütleri olarak hak eksenli çalışmıyoruz. Daha çok yardım mantığıyla çalışıyoruz ve bu ülkede de bu yürümüyor artık. Kesinlikle hak eksenli çalışmamız gerekiyor.
Yani herkes kendi işlerini yapsalar
Herkes kendi işlerini derken şu şekilde, bu ülkede herkes için yani ayrı ayrı yasalar yok.
ayrı.
Nasıl diyeyim? Temel insan hak ve özgürlüklerini herkes için aynı şekilde uygularsanız zaten geriye kalan bir şey kalmıyor.
Hı hı.
Yani hepsini tamamlamış oluyorsunuz.
Yaparlar mı? Mutlaka yapacaklardır. Yapacaklardır günün birinde. Yani
Yani ben bir de her programda söylemeye çalışıyorum, bilmiyorum ama tabii siz nasıl görürsünüz. Hani dışarıda engellilere göre yapılsa, hep söyleniyor ya bizler için rahat olacağız falan. Yani her evde engelli olmayabilir ama her evde bir dedemiz var, anneannelerimiz var, hamile bayanlarımız, onlar için de çok zor diye düşünüyorum.
şimdi normal %6 eğimle yapılmış bir rampayı tekerlekli sandalye kullanan bir engelli de kullanabilir.
Ha bir engelli, evet.
Çarşıdan pazar arabasını götüren bir bayan da kullanabilir.
Bayan da kullanabilir.
Yaşlı dede de kullanabilir. Hamile bayan da kullanabilir. Yani evrensel tasarım dediğimiz şeyi zaten şehre yaymış olsak herkes her şekilde aynı şeyi kullanabilir.
Evet.
Asansörün düğmesi 90 santim, 120 santim olacağına 90 santime düşürürseniz tekerlekli sandalye kullanan da basabilecektir o düğmeye, normal hayatını sürdüren kişi de basabilecektir.
Aşağıda rahat olur. Hı hı.
Sadece biraz nasıl diyeyim, yani düşünerek, ya şöyle söyleyeyim, yani hem büyük düşünmek lazım hem de konunun muhatabını çağırın.
Büyük düşünmek lazım diye düşünüyorum.
Mesela bir tekerlekli sandalye arkadaşı çağırın, asansöre girişine bakın, çıkışına bakın, rampayı kullanışına bakın, kendisine sorun, yani rahat mısın, rahat hissedebiliyor musun diye sorun. Rahat hissediyorsa zaten o yapmışsınızdır oraya. Yani orayı engellilere uygun hale getirmişsinizdir, evet.
Dört dörtlük yapmışsınızdır. Bir de hani o rampaları yapıyorlar bazı yerlerde, bilmiyorum farkında mısınız? Yanına şey yapıyorlar, daha çok bu alışveriş merkezlerinde oluyor. Trabzan yapıyorlar tutunaklı ama çok sallanıyor tutunma.
Evet. Tutamıyorsunuz.
Ben çünkü rampayı kullanmak zorundayım.
Rampayı kullanıyorsunuz. Rampaya çıktığınız yeri de kaygan malzemeyle yapıyorlar.
Karga, aynen öyle.
Üstüne üstlük kaygan malzemeyle yapıyorlar. Çok ilginçtir. Hastaneler de bunu bu şekilde yapıyor.
Evet, hastaneler daha bambaşka.
Yani ticari, şimdi nasıl söyleyeyim, bir restoranttır ya da bir otel girişinden ziyade hastaneler de bunu yapıyor. Türkiye'deki rampa anlayışı zaten merdivenin başlangıcıyla bitiş noktasına düz bir şey koyarsınız, alın size rampa.
Hı.
Böyle bir şey yok. Bunun eğimi var. İşte ne kadar güç harcayarak oraya çıkabilir, bunların hepsini düşünmek zorundalar ama yapmıyorlar maalesef. Evet.
Yapmıyorlar, evet. Peki ikamet ettiğiniz semtin fiziksel koşullarından başlarsak engelliler için uygun diyebilir misiniz?
Şimdi ikamet ettiğimiz semtte engellilere uygun mu? Uygun olan yerleri var. Uygun olan yerlerini tamam yapmışlar ama bu sefer de halk müsaade etmiyor kullanmamıza.
Rampa yapılmış, rampanın önüne araba park ediyorlar. Şimdi kaldırımdan inişin önüne arabasını çekiyor ya da dükkanlar dükkanın önüne haddinden fazla malzeme koyuyorlar, masa atıyorlar. Yani halk bizim için yapılmış yerleri kullandırtmıyor aslında.
Hı.
Bizim farkındalık yaratmamız gerekiyor ama farkındalığı da nasıl yaratabiliriz? Kesinlikle kapak kampanyası gibi bir kampanyayla değil.
Evet.
Yani bilgilendirme toplantıları olabilir, eğitimler verilebilir, okullara gidilip eğitim verilebilir.
Okullarda
Çocukların engellilere karşı nasıl davranması gerektiğini ya da ne şekilde hitap etmesi gerektiğini öğretilebilir. Bunların hepsi yapılabilir.
ya istedikten sonra yaparlar.
Evet, yani olmayacak bir şey yok.
Yani yurt dışında küçücük çocuk hani bir engelli geçerken nasıl kenara geçip öncelikle engelli kişiye yol veriyorsa, buradaki çocuklar da dediğiniz gibi hani okullarda eğitim olsa hani engelliye nasıl davranılır falan, bizim çocuklar da yapar diye düşünüyorum hani okullarda şey oldu mu.
Evet. Evet. Hepsi.
Şimdi reklamlardan sonra biz buradayız.